Ocak ayından bu yana sürdürdüğümüz muhtarlar toplantımızın 16.sında birlikteyiz. Bugün de Aksaray, Artvin, Bursa, Elazığ, Kahramanmaraş, Kastamonu, Kayseri, Ordu ve Sakarya'dan gelen siz kıymetli muhtarlarımızı misafir ediyoruz. Ülkemizdeki muhtarların tamamıyla inşallah bu şekilde bir araya gelmeyi, hasbihal etmeyi, hasret gidermeyi hedefliyoruz. Ne diyor o güzel türküde? Şükür erenler geldi. Derdim derenler geldi. Yari görmediysem yari görenler geldi. Evet, bugün burada geldiğiniz şehirlerimizdeki vatandaşlarımız adına siz muhtarlarımız varsınız. Siz dertleri derenlersiniz. Sizleri görmekle, sizlerle hasbihal etmekle o şehirlerimizdeki vatandaşlarımızla da kucaklaştığımıza inanıyorum. Allah razı olsun. Ve aleykümselam. Biliyorsunuz, kelime anlamı seçilmiş olan muhtarlık müessesesinin ülkemizde 200 yıla yaklaşan bir geçmişi bulunuyor. Esasen Osmanlı devlet yönetiminde Yiğitbaşı ve Kethüda gibi muhtarlara benzer görevler yürüten kişiler hep olmuştur. Devlet yapısının daha ayrıntılı şekilde yapılandırılması süreciyle birlikte bugünkü muhtarlıklar ortaya çıkmıştır. Tabii ülkemizde muhtarlar sadece kendilerine kanunlarla belirlenen görevleri yapmakla kalmamışlardır. Nüfusumuzun önemli bölümünün köylerde yaşadığı uzun yıllar boyunca muhtar, imam, öğretmen üçlüsü ahali arasındaki sorunların çözümü konusunda da bir çeşit hakem vazifesi üstlenmişlerdir. Devletin kolluk güçleri ve adli birimlerinin yaygınlaşıp güçlenmesiyle bu ihtiyaç kısmen ortadan kalkmışsa da halen muhtar, imam, öğretmen üçlüsü yaşadıkları yerlerin en muteber kişileri olmaya devam etmektedir.
Bugün valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız, belediyelerimiz ellerindeki geniş imkanlarla çok önemli hizmetler ifa ediyorlar. Ama hala devletin milletimizle her gün yüz yüze, ruberu ilişki içinde olan seçilmiş temsilcileri siz muhtarlarımızsınız. Hangi kurumun temsilcisi olursanız olun, bir mahallede, bir köyde muhtara danışmadan, muhtara kulak vermeden adım atarsanız yanılma ihtimaliniz çok yüksektir. Kamu hizmetlerinin gerekleri kimi zaman farklı kararlar almayı icap ettirebilir. Ama bu kararların mutlaka halka doğru şekilde anlatılması, insanların ikna edilmesi yoluyla uygulamaya geçirilmesi gerekir. Günümüzde halkla ilişkiler denilen ve büyük bir sektör haline dönüşmüş olan ihtiyaç işte buradan doğmuştur. Bakanlıklar, valilikler, kaymakamlıklar, belediyeler ve bunlara bağlı tüm kuruluşların, muhtarlıklarımızın ve onlarla birlikte mahalle halkının, köy halkının gönlünü kazanması çok önemlidir. Herhalde burada bir yanlış yok değil mi? Ne diyoruz? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Veya önce insan diyoruz. Hangi hizmet için yola çıkarsanız çıkın, önce milletin fertlerinin gönül rızasını nasıl elde edebileceğinize bakmanız gerekiyor. Biz Yunus Emre gibi dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyoruz. Demeye de devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bizim öteden beri seçilmişlerin önemine yaptığımız vurgunun sebebi işte budur. Siz önemlisiniz. <clears throat> Seçilmişler önemli. Atanmışlar, siz seçilmişsiniz. Atanmış değilsiniz. Dolayısıyla atanmış sizden sonra gelir. Ama bunun kadro kıymetini bilmeyenler var mı? Var.
İşte bu bürokratik oligarşi dediğimiz olay budur. Onlar güçlenmek istiyorlar. Bazı maalesef seçilmişler de farkında olmadan onları güçlendiriyorlar. Eğer sen böyle hareket edersen ondan sonra bürokrat gelir senin boynunda bozayı pişirir. Herkes yerini bilecek. Konumunu bilecek. Burada şimdi aramızda atanmışlar da var. Ama onlar da bunu bilmesi lazım. Çünkü milli iradenin seçip iş başına getirdiği kişiye bürokrat da saygı duymalıdır. Tabii ki seçilmişti, ona saygıyı göstermelidir. Seçimle göreve gelen hiç kimsenin milletin tasvibini göz ardı etmek gibi bir lüksü yoktur, olamaz. Çünkü bürokrat seçilmişe oy veren değil midir? O da onun iş başına gelmesini sağlayan değil midir? Seçtin, o zaman saygı duyacaksın. Eğer böyle davranırsak o zaman biz ülkemizi güçlendiririz. Bu ister filanca köyün, falanca mahallenin muhtarı olsun, isterse cumhurbaşkanı olsun, fark etmez. Seçilmiş olan herkes vakti saati geldiğinde oyuna talip olduğu kişilere ne yapar? Hesap verir. Ülkemizde milletin tarihinden, kültüründen, tercihlerinden bir türlü memnun olmayan, bu yüzden seçtiklerini de beğenmeyen bir kesim var. Bunlar istiyorlar ki davul milletin boynunda asılı olsun, kaynağı millet sağlasın, külfeti millet çeksin. Buna karşılık tokmak da bunların elinde olsun. Ülkenin kaymağını bunlar yesin ama hiçbir sorumluluk da üstlenmesinler. Biz işte bu tekere çomak soktuk. Bu düzeni değiştirdik. Bize olan tepkilerinin, husumetlerinin gerisinde bu var. Geçmişte sadece bir avuç seçkine hizmet eden sistemi, bir avuç azınlığa akan kaynakları biz milletin tamamına mal ettik. Yeni anayasa konusundaki tekliflerimize karşı oluşan direncin sebebi de aynıdır. Eski Türkiye'nin kodlarıyla oluşturulmuş mevcut anayasa tümüyle yenilenirse ellerindeki son kozları da kaybedeceklerini düşünüyorlar.
Milletimiz çok partili sisteme geçildiği dönemden beri mücadeleyle adım adım ilerleyerek bugünkü haklarına, özgürlüklerine kavuştu. Sürekli darbelerle, muhtıralarla kesintiye uğrayan bu zorlu süreç halen bitmiş değil. Tek parti döneminin vesayet anlayışının kalıntıları bugün dahi hiç ummadığımız yerlerden, hiç ummadığımız yöntemlerle karşımıza çıkabiliyor. İşte sizler de görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Hatay'da sınırlarımızı ihlal eden yabancı bir savaş uçağını düşürüyoruz. Birileri hemen çıkıyor, tüm kinini, düşmanlığını, husumetini ülkemize, şahsımıza yöneltiyor. Ruslar bir yandan bizdeki bir takım kişiler, diğer taraftan Türkiye'nin neresi bombalanmalı egzersizleri yapıyor. Hadi ötekileri anladık da bizimkilere ne oluyor? Bunlar nasıl bizimki? Maalesef. Bunun adı kendi milletine, kendi ülkesine körü körüne düşmanlık etmektir. Allah bunlara fırsat vermesin. Allah ülkemizi ve milletimizi bunların eline bırakmasın. Ne diyor o güzel Maraş türküsünde? Gökte uçan huma kuşu, ne bilir dalın kıymetini. Kargayı kondurmam dala, ne bilir gülün kıymetini.